Sevgili izleyiciler, bir stüdyo konuğumuz var. AK Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cuma İçten stüdyo konuğumuz. Bu koşuşturmaca içerisinde iftardan sonra bize zamanlarını ayırdılar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Artık Ramazan'ın gerçi son günleri. Bu arada size Ramazan'ınızın nasıl geçtiğini de öğrenmiş oluruz. Çünkü bir koşturmaca içerisine geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet. Öncelikle Peygamberler kentinden evde bize misafir eden Diyarbakır halkına, Selahattin Eyyubi'nin torunlarına hayırlı akşamlar diliyorum. Önemli bir aydayız. on bir ayın sultanı Ramazan ayındayız. Ramazan ayı bizim için çok mübarek bir ay, çok önemli bir ay. Kardeşlik, sevgi, barış, ibadetlerde yaptığımız ve değerlerimize sahip çıktığımız bir ayımız. Ve bu ayda öyle bir ay, öyle bir gün var ki o gün bizim için çok kıymetli. Kadir Gecesi ve saklı bir gece. Dolayısıyla her günümüzde Kadir Gecesi'ni yaşayacakmışız gibi yaşadığımız bir ay. Fakirleri, kimsesizleri, yetimleri, yalnız olanları, ailesi olmayanları, ailesi dağılanları düşündüğümüz ve biz buradayız, biriz, beraberiz, bütünüz dediğimiz bir ay. Bu anlamda da Diyarbakır halkının Ramazan ayını e, kutluyorum, hayırlar vesile olsun diyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Aslında gündem çok çok yoğun. E, fakat ben kısaca ilk önce bölgemizle ilgili konuşup biraz da dünya gündemi. Çünkü biz de bu e, sırada belirleyici bir e, görevdeyiz çünkü. E, bu hafta içerisinde Diyarbakır e, bakanları ağırladı. S T K'larla, bölgedeki e, kurum müdürleriyle görüşmeler, toplantılar yapıldı. Bu görüşmeler e, neden e, oldu demeyelim de bu görüşmeler nasıl oldu ve sonuçları neler?
Biz e, AK Parti, evet, aslında AK Parti'yi ilk kurduğumuzdan beri gerek Kürt hakları noktasında, gerekse gelişmişlik bakımından ülkemizin bu bölgesini, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini çok ciddi anlamda önemsiyoruz.
Yani uzun süreden bu yana ilk defa böyle bir şey oldu çünkü.
Ve pozitif bir ayrımcılığa tabi tutulması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü biz bir Trabzon gibi değiliz. Diyarbakır bir Ankara, bir Manisa, bir İzmir gibi değil. Diyarbakır ve mevcut bölgedeki iller geçmişte çok ciddi acı bedeller ödedi. Sanayi anlamda, kültürel anlamda, eğitim anlamında ciddi bir geri kalmışlık söz konusu. Ve AK Parti kurduğumuz günden beri biz gerçekten bu bölgeye pozitif ayrımcılıklar yapıyoruz. İşte bu nedenle neden ne, nedendir ki işte özellikle e, bakanlarımız, biliyorsunuz Urfa'da bir bakanımız var. Bingöl'den bir bakanımız var. Diyarbakır'dan bir bakanımız var.
Batman'la.
Batman'dan bir bakanımız var. Antep'ten bakanımız var. Yani bölgeyi çok önemsediğimiz anlamına geliyor ve tarihte ilk defa seksen yıllık Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir hükümet Güneydoğu Anadolu bölgesine bu kadar fazla sayıda bakanlar verdi.
Buradaki amacımız şu. Tabii bakan yürütmenin bizatihi içinde olan bir birim. Bakan aynı zamanda devleti temsil eden bir birim. İstenildi ki bölgedeki sorunlar, sıkıntılar ve aşılması gereken bürokratik anlamdaki bütün engeller bu bakanlar da bu bölgede yaşayarak bunu teneffüs etsinler ve hızlı bir şekilde bu sorunlar çözülsün. Bakın Mehmet Şimşek daha dün birlikte Diyarbakır'ın küçelerinde dolaştık. Bakın caddelerinde, sokaklarında, mahallelerinde demiyorum. Küçelerinde dolaştık. Diyarbakır'ın küçelerinde biz dört tane eve girdik Mehmet Şimşek Bakanımızla birlikte ve son derece akademik bir şekilde de Kürtçe konuşan bir bakanımız. Kendisi de Kürt, herkes bunu biliyor. Ve paranın başında olan bir bakan. Yani tüm bakanlıkların bütçesinin planlandığı ve paranın dağıtıldığı bir bakanlık. Tabiri caizse bu ülkenin kasanın anahtarı bir Kürt bakanın elinde, Mehmet Şimşek'in elinde. Bu şu anlama geliyor. Bölgeyi biz zaten bu unsurla ustalık dönemimizde biz şantiye alanına çevirdik. Batman şu an bir şantiye alanında. Diyarbakır bir şantiye alanında. Keza Bingöl öyle. Keza Urfa yine aynı şekilde. Mardin yine aynı şekilde. Yani burada biz hem sanayi hem kültürel hem turizm noktasında bu bölgeyi çok önemsiyoruz. AK Parti iktidarı çok önemsiyor ve biz buraya işte çıkarmalar yapıyoruz.
Evet.
Bakın, e,
Yani seçim öncesi sanki bir e, çıkarma mı oldu?
hayır hayır. Şimdi her, bizi izleyen herkes şunu çok iyi bilir. Ben on üç on dört aylık bir milletvekiliyim ve her haftanın dört günü, sizler de buna şahitsiniz. Beraber onlarca programlar da yaptık birlikte. Haftanın dört günü ben buradayım. Bakın AK Parti milletvekilleri bu dönem özellikle tamamı sahada. Ama biz B D P milletvekillerini görmüyoruz. Bu bölgede B D P milletvekilleri olduğu için bunu söylüyorum. Yoklar. Ben her gün bir iftarı bir fakir evindeyim. Veya bir davetteyim. Ama sahura her gün, her gün sahurda Diyarbakır'ın bir evinde sahur yapıyorum. Bazen çat kapı giriyoruz. Yani bu bir seçim yatırımı değil. Bu anlamda bunu söylüyorum. Daha henüz seçimler iki bin on üç ve aynı şekilde bakanlar, tabii tabii bakın, hayır.
Hayır, bakanların gelişi, e, buradaki toplantılar, hani bir nabız yoklama mıydı? Biz Diyarbakır'da ne yapabiliriz? Bizim geçmişte Diyarbakır'da yaptığımız hatalar neydi? Bunun bir, e,
Ha, bunu sorguluyoruz. Bu anlamda bunların sorgulamasını yapıyoruz. Ama on üç on dört aylık dönemde iddia ediyorum ben. Bunu ispatını da yaparız birlikte yine.
hayır, bakanların gelişi birazcık da bununla ilişkili değil mi?
Yani tabii ki bölgeyi daha iyi tanımlama, sorunları yerinden tespit etme ama on üç aylık dönemde her ay en az iki üç bakanı ağırladık.
Evet.
Yani bu sadece son bir ay iki ay olan bir durum değil. Biz milletvekili seçildikten sonra tüm bakanları bu bölgeye getirdik elhamdülillah. Ve hepsi de davetimize icap etti. Sahaya çıktılar, sorunları yerinde tespit ettiler. Bu biraz da bu dönem milletvekillerinin bu şehre kazandığı bir pozitif ayrımcılıktır.
Evet.
Tabii şimdi geçen yine e, biliyorsunuz Türkiye'de bayanların e, en fazla milletvekili seçildiği parti, siyasi parti yine AK Parti.
Biz bundan bir hafta on gün önce Diyarbakır'da AK Parti'den seçilmiş yirmi beş tane bayan milletvekilini burada ağırladık. Hepsini bir gruplar haline böldük ve Diyarbakır'ın bütün bölgelerine dağıttık. İkişer üçerli komisyonlarla Diyarbakır'daki bütün şehirleri, şey, mahallelere, küçelere ev ziyaretlerinde bulundular.
Evet.
Ya yardımcı olmaya çalıştılar ve şunları gördük. Bu bölgeye gelen herkesin bakış açısı ve anlayışı değişiyor.
Evet.
Buradaki sevgiyi, kardeşliği ve muhabbeti görüyorlar. Buradaki tarihi eserlerimizi gördükleri zaman şaşırıyorlar. Buradaki malzemeler aslında dünya literatüründe de sahip çıkabileceğimiz, piyasaya sunabileceğimiz ve Diyarbakır bilincini oturtabileceğimiz malzemeler.
Evet.
Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Ben e, diğer sorularıma geçmeden önce şunu demek istiyorum. Sizden ara cümlelerden anladığım şu, e, seçim öncesi bir nabız yoklama olacak. Bunun için çalışmalar e, aralıklı herhalde devam edecek. Seçimle ilgili, erken seçimle ilgili konuşacağız ama ben e, Şemdinli ile ilgili konuşmalara geçmek istiyorum. İki haftadan fazla bir süredir devam eden hani savaş görüntüsünde bir çatışma maalesef yaşanıyor. E, bu konuyla ilgili B D P eş başkanı Sayın Selahattin Demirtaş bir açıklama yaptılar. Açıklamayı alıntı olarak aynen aktarmak istiyorum. Yaşananların hükümetin zaafından kaynaklandığını öne sürerek askeri seçeneğin askıya alınması halinde her türlü desteği sağlamaya hazır olduklarını belirtti. Ve açıklamasında şöyle devam etmiş: biz devlet silah bıraksın, karakolları, kışlaları boşalsın demiyoruz. Elbette silah olsun ama sıkmasın, P K K de askere karşı silah sıkmasın. Şimdi biz uzunca bir süredir, daha doğrusu yıllardır Başbakanın söylemleri, karşı tarafın olumlu adım atması, bir takım görüşmeler e, ve e, bu görüşmelerin hep askıda kalması, B D P'nin de bir adım atması, iktidarın ama son e, zamanlarda farklı şekillerde söylemleri, e, nasıl bir seyir? Ben e, açık söyleyeyim pek bir şey anlamıyorum. Çünkü e, B D P e, bir adım atıyor, parti de bir adım atıyor, AK Parti, fakat buluşma noktası yok. <laughs>
Evet. Yani ben B D P'nin özgürlükler ve demokratikleşme noktasında ciddi adımlar attığını düşünmüyorum. Samimiyetlerinin de sorgulanması gerektiğine inanıyorum. Bölgede B D P bu bölgede varlığı olan bir parti. Güneydoğu bölgesinde. Ama B D P'nin olduğu yerde dün Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek de iftarda bunu söyledi.
Ama bu açıklama çok önemli bir açıklama.
Sanıyorum haber yapmışsınız. Bakın şu önemli. P K K silah bırakmadığı süresince biz baştan beri ben Cuma İşen olarak bunu söylüyorum. Diyorum ki P K K silah bırakmadığı süresince bu coğrafyada barışın gelmesi mümkün değil. İmkansız bir şey. Burada silahı bırakması gereken kişi devlet midir? Aslında kendisi de o söylemlerinde bir çelişkisi var.
Hani burada silah bırakma yok deniyor.
Yani
Yani açıklama silah bıraksın demiyoruz.
evet, tamam.
Fakat
Şimdi yol kesiliyor. Mesela şu an bugün bir saat önce e, yine P K K yol kesti. Şimdi P K K yol keserken devletin müdahale etmemesi mi bekleniliyor? Devlet müdahale etmemeli mi?
Yani birileri şiddeti uygularken devlet şiddete maruz kalanların yanında duruş sergilememeli mi? Şimdi şunu önemsemek lazım. Onlarca açıklama oldu. Leyla Zana'nın açıklamaları var. Daha öncesinde e, kimdi? Bizim e, B D P'nin grup başkanlığını yapan Hatip, e, şey, hmm, Hasip Kaplan'ın açıklamaları vardı. Ne diyordu Hasip Kaplan? Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarıyla bir sorunumuz yok. Bizim bayrakla ilgili bir sorunumuz yok. Bizim dille ilgili bir sorunumuz yok. Üçünü de de. Ne oldu? Unutuldu. Leyla Zana ne dedi? Dedi ki bu sorunu çözecek olan kişi Sayın Başbakan'ın bizzat kendisidir ve ben onun samimiyetine güveniyorum. Ne oldu? Yani birilerinin, B D P'de birilerinin söylediklerinin ne kadar arkasında olduğunu takdiri ben bizi izleyen seyircilere bırakıyorum. Çünkü ben onların zaten bu noktada tam yetkili, işin çözüm noktasında muhatap olan kişi olduğunu zannetmiyorum. Bir şeyleri ortaya atıyorlar, oturup konuştuğumuz zaman muhatap biz değiliz, muhatap İmralı'dır, muhatap Kandil'dir demeye başlıyorlar. Şimdi gerçekten bu işin muhatabı, P K K'nın silah bırakmasının da muhatabı, sorunların çözümünün muhatabı eğer Selahattin Demirtaş'ın kendisi ise hodri meydan buyurun gelsin konuşalım. Ama ne zaman Sayın Başbakanımız bu konuları masaya yatırıp konuştuğunda geçmişe bir bakın, muhatap farklılaştı. Onsuz olmaz, bunsuz olmaz.
Ama şu olmadı mı Sayın İçten? Hani e, Abdullah Öcalan'ın e, devletin yıllarca görüşüldü, kabul edildi. Yani bunu e, devlet de kabul etti.
Evet.
Görüşmelerin olduğu kabul edildi Abdullah Öcalan'la.
Tamam. Öcalan'la görüşen siyasi iktidarın kendisi değildir. Devletin kendisidir.
Evet.
Yani devlet elbette ki görüşebilir. Ama sonuca geliyoruz. Gerçekten burada Öcalan yetkiliyse devletle görüşmeler neden sonuç vermedi? Gerçekten burada Kandil sorumluysa yine görüşmeler neden sonuç vermiyor? Gerçekten Selahattin Demirtaş'ın şu dediğine katılıyorum. Bu işler meclis çatısı altında çözülmeli. Yıllardır söylüyoruz. Elhamdülillah onlar da söylemeye başladı. O zaman meclis çatısı altında neden çözülmüyor? Yani şu denilmesi gerekiyor tek taraflı. Ey P K K, şu silahları bırak. Çünkü sen benim on beş on altı yaşındaki çocuklarımı dağa çıkartıp dünyanın en büyük ordusuna karşı suç işletip öldürtüyorsun. Yani cinayet işliyorsun. Bu çocuklar bizim. Ben bunu milletvekili olduğumdan beri Batı bölgesinden tepki almama rağmen P K K'ya katılan on beş on altı yaşındaki çocukların bu toprakların çocukları olduğunu, annelerinin, babalarının bu bölgedeki akrabalarımız olduğunu söyledim. Bu çocukların ölümü kimseye fayda vermez. Bunların yaşaması lazım. Ve aklın yolu, mantığın yolu bir. Siz on beş on altı yaşındaki çocuğa Kalaşnikofu vererek tankı, tüfeği, uçağı, düzenli bir ordusu ve dünyanın en büyük ordusu olan bir orduya karşı Baş edemezsiniz. Sorunlar, problemler yok mudur? Vardır. Çözmeye çalışan bir irade var. İşte biziz. Ben de Kürdüm. Bu sorunun çözülmesi noktasında bir tarafım. Ama şunu yapmamız gerekiyor. Birileri devletin güvenlikten vazgeçip silah bırakmasını beklememesi lazım. Burada tek taraflı silah bırakması gereken kişi P K K'nın kendisidir. P K K yarına silah bıraksa, dağlardan çekilse, bunun kime faydası var? Bunun en başta Kürtlere faydası var. Bunun en başta Diyarbakır'a faydası var. Bugün Diyarbakır'a ben yatırımcı getiremiyorum. Ben Ramazan ayından dolayı bugüne kadar yaklaşık yirmi beş otuz tane ev dolaştım. İnsanlar benden ne istiyor biliyor musunuz? Gittiğim evlerden insanlar benden aş istiyor, iş istiyor, ekmek istiyor, daha iyi bir yaşam standardı istiyor. Şu an ciddi anlamda sosyolojik olarak bir travma yaşıyoruz. Gittiğimiz yerde de insanların kocaları ölmüş, çocuklar perperişan, yetim sokaklarda büyüyor. Annenin eğitim düzeyinde düşük.
Ama hani bunun da süreci bir otuz kırk yıllık bir e, savaşı andıran bir çatışma ortamıydı. Yani e, Diyarbakır e, bunu zaten isteyerek yaşamadı.
Yani yok, ben şuna katılmıyorum. Biz kültürel haklar noktasındaki duruşumuzu sarayımız için, ekmeğimiz için, bölgenin gelişimi için istemiş olsaydık bunlar olmayacaktı zaten. Yani birileri şiddet üzerinde siyaset yapmaya çalışıyor. Bakın Urfa, Şanlıurfa, ben defalarca